Berk yapar tabi.
Amına kodum, amına kodum, amına kodum, gel buraya. Poligon bozma.
Amına vallahi tutma tutma, ağrı yok. Vallahi o ağrı yok. Ne AMINAGODUĞUM bir tövbe olsun ya Resulallah, ya Resulallah. Hayır yok, onun için. Lan arkadaş amına koyayım, bırak şunu da. Bunu kim dedi size ya? Kim duyurdu bunu? AMINAGODUM vallahi duyurdu askerim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hayranlarla mücadele serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, 3. bölüm çekiyoruz beyler bugün. Yanımda Ramazan ve Berk var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hacım ya, duymadım.
İlk adamı aldık. İkinciyi aldık. Sert oynayacağım bugün ya.
Daha yeni sinir krizi geçirdik zaten.
Aynen. Alisa Can selam söyleyin demiş. Selam yollayalım ona buradan. Zaten ismi gözüküyor videoda. Ana rastgele sıktım öldü lan.
<laughs>
Oo çok güzel dayı oldu ya.
Ya bura. Oy yedi lavada.
Berk abi sen klip alıyor musun şu anda?
Şu an alıyorum da çıkarsa.
Oh ne yaptı lan o?
Ha, tamam.
Göremedim ya. Adam vurdu kaçtı galiba.
Ya bir beşlik çıksa bitecek de. Vallahi ya.
Hadi bakalım. Hop hop hop.
Oh oh oh. <laughs>
Hop hop oğlum o.
Oh oh değil miydi?
Hop bilmiyorum.
Oh oh oğlum.
Yani hop dedim, boş ver sen.
Ya abi yeter ya. Allah'ım ya Rabbim, bombanızı da sizi de var ya.
Oy panel attı adam lan. Helal olsun kardeşe.
Of.
Herkeste de şey var ya.
Durdu bir yazdı. <laughs>
F8 kırıldı aman tanrım.
Marianne'den var herkeste.
F8 yok şu an. Aynen la, hediye mi olmuş?
Oyun da galiba.
Bugün dağıttı mı oyun?
Bilmiyorum ki ya.
Yine başladılar eski sisteme ya.
Ben aldım sanıyorum. Oğlum hareket edemedim, body gitti ya.
Kay K senin de. Gel lan buraya İngiliz gözlü seni. Ay bu ne, ne güzel oynuyordum. Geçen el 30 kill aldım yaklaşık ya, bu ne?
Harbiden ha.
Vallahi bir el kötü oynuyorum, bir el iyi oynuyorum ya, ben de anlamadım.
Ulan var ya. Hadi tarayalım, Allahu Ekber.
Klavye kıran arkadaşımız kim?
Benimdir ya.
Aynen İbrahim abinin klavye sesleri çok geliyor.
Allah için gel buraya Larayus. İsminin gibi.
Yapacak bir şey yok kardeş. Gidiyor işte ya.
Abi şu Larayus tünele giriyor ya, ben hasta oluyorum ya vallahi billahi.
Öleceksin.
Ben de giriyorum oğlum.
Lan eğiliyorlar bir de var ya.
Şu tıfılı bir keseyim mi ya?
Allah'ım çıldırıyorum.
Yok kesme kesme.
7 canım var Allah'ım kaç.
Fılı var ya, acayip kesesim geldi de.
Kaçın kaçın arkadaşlar, kaçın.
Aa, adam var lan. Lan ölme. Lan.
Biraz geri mi kalsak? Bilemedim ya. Çekişmeli geçiyor bak, böyle seviyorum.
Diğer çok kötüydü ya, hiç çekişmeli değildi.
Adamlar bak. Bak!
Bak. O red bombanızı öperim bak.
<laughs> Adam abi hiç yemek.
Oğlum adam duruyor lan.
Gel lan faredeki velet. Velet dedim, affedersin.
Tamam. Kevaşi gibi o isim ne lan öyle?
Berk abiyle şeylerimiz aynı, skorlarımız.
Vuramadım lan. Heh.
Ana Ayhan bak Allah'ım deli ediyor bu çocuk beni. Vuramıyorum ya böyle Tomita ya. Keşke ben mavi olsaydım.
Yaşı diyorum, kafası bir de küçük ya.
Abi ne zıplıyor. Karbon attım sandım ula.
Kafasına sokayım kafasına. Heh öyle.
Hey dostum.
Tıfıl ölmedi mi?
Sen ölmelisin.
Ölün amına koyarım.
Şurada bir karbon girse ne güzel olur.
Oy o da gitti.
Ya!
Ya şimdi olmaz ya.
Başım ağrıyor. <laughs>
<laughs>
Al işte sorduğun soruya bak.
Oğlum ne vurdun? 7 canım bıraktın Ayhan ya.
Hop.
Uf bileğim.
Havada indirseydim şu güzeli. Gel lan buraya.
Dayım sen ne yapıyorsun ha?
Marian gel bayım bir öyle zıplayma.
Opuvedim sol yanağından diyor. <laughs>
<laughs>
Neden sol?
Ayhan da şey diyor ya.
Oğlum en güzel benimkiydi vallahi bak.
Ben
En güzel bulduğum benimkiydi.
ya sus. Ben kızları öptürürüm sadece kardeş. Dur şu.
Terbiyesiz.
Niye hiç baban falan da mı öpme İbrahim abi?
Hayır, babamla tokalaşırız biz.
O iyiymiş.
Niye oğlum öpüşmek kötü bir şey mi? Değişikler.
Yo, kötü bir şey değil.
Yo değil.
Hayır, ben gidip de bir erkeğe mi öptüreceğim kendimi?
Lan.
Mal mısınız oğlum? Ha tabi
Yani ağzına tüküreyim.
Ooo.
Berk yapar tabi.
Uuu. Amına kodum gel buraya. Poligon bozma. Ay bir babanın düşmanlarını.
Değil mi Berk?
Dur oğlum dur ya. Konsantremi bozma ikiniz.
Berk abi evet desene be.
Aynen oğlum.
Ney? Hayır hayır.
Be. Büyümüş ya.
Tamam hayır de.
Hayır.
Tamam evet de bir de.
Babayı yesen.
<laughs>
Oğlum tutul bile bana isabet ettiriyor. Ben ona deli oluyorum.
Berk Özü geldi mi?
Oh my god, double kes.
Ya bak.
Berk Özü geldi mi?
Yemezler kesin bu numaraları biz.
Berk.
Ha.
Özü geldi mi?
Efendim ama. Yemem oğlum ben, boşuna uğraşma.
Durun kapı çalıyor, ben geliyorum. Kapı çalıyor, durun.
Ben hayatım kadar yaptım onu.
Dur bekle.
Lan double mı yedik? Ağzını kırayım.
Totosundan vurdum ama ölmüyor. Bu kim acaba? Bu kesin Ayhan'dır.
Gel buraya. Abim profesyonel bir double attı.
Helal kardeş.
Ama lanet olsun. Lanet olsun pisliğin bir zorluğu var dostum.
Geldim.
Ramazan. Hızlı geldi mi?
Efendim. Efendim?
Hızlı geldi mi diyorum.
He geldi.
Of çok güzel yedi be. Tıfıl kardeş ne yapıyorsun sen?
Neredesin ula? Tıfıl kardeş.
Oo havanı öldü.
Ula hadi basalım.
Oğlum adam nerede?
Oğlum adam yok ortalıkta. Sokacağım bu ne ya?
Neredesin ula?
Neredeyiz? Ne yapıyoruz, ne ediyoruz biz söyleyemedim ya, çarpıldım.
<laughs>
<laughs>
Berk Vol 2.
Vol işte sen olacaksın.
İbo senin var ya öyle bir kase yok. Ben de kafa attım ona. Hem de zoomsuz atmıştım. Push.
Ben de zoomsuz attım.
Storm Angel kardeş bak artistlik yapma.
Helal size koca yürekli adamlar.
Oğlum bak o da şu an o lobide birisi var.
Tamam bunu da aldım. Bak kesersen söverim bak.
Odanın içinde başka biri.
Bak senin var ya Allah'ım ya.
Bak anne. Oğlum var ya ben olsam bak. Şimdi ben videoda olsam bak.
Ben dedim sana, ben dedim sana at onu diye.
Bir dakika bir dakika. Ben şimdi bak bir dakika. Videoda olsam tüm aile fertlerinden çıkar. Anasını bırakırdım onu bak.
Bak kardeşim bak.
Açık ve net.
Tanıdıksın diye şeysin diye o geldin diye sövmüyorum bak. Vallahi başkası olsa sövmüştüm ya.
Örnek ben. Çok ağır söverim oğlum valla başlarım tanıdığına derim ya. Ben öyle tanıdık manıdık şey yapmam oğlum.
<clears throat>
Odayı bozuyorsa o adam istersen 10 yıllık tanıdığım olsun. Amına bile korum.
Bana da mı söyleyeceğim? Puşt. Hele bir söyle.
Oğlum sen bozmayacaksın hiç.
Berk abiden beklerim ben onu.
Bu şey Paceran bana sövmüştü kavga ettiğinde.
Kesin mi lan şimdi sana? Kesin mi? Kesin mi sana nedir lan?
Ben o oyun sonu tarayacağım o namussuzu. Son 10 saniye kala.
Son 10 saniye kala tarayalım hepimiz.
Yersin böyle. Yersin böyle. Yok hayır oğlum hayır.
Kardeş rahat ol. Ya oğlum şu namussuz da ölmüyor ya.
Bozmaya gerek yok.
Bak var ya senin o götünü var ya.
Berk abi yapalım mı öyle bir şey? Tarayalım mı son 10
Alır kenarda var ya.
Hayır.
saniye kala?
Kardeş oyunu bozma.
Oy zoomsuz geldi. Abi bak. Bomba patladı, önümü göremedim ya.
Ya bu adam da vallahi şimdi.
Siz karbon mu yediniz orada?
Hayır.
Ha.
Hayır.
Yedik.
Hayır.
Şaka lan sinir etmek için yapmıştım zaten.
Hayvan gibi şey yapıyorlar ya.
Kardeş geber bak.
Oğlum bu ne lan? Hepsi aynı anda gidip geliyor.
Ya oğlum şöyle dönüyor ya beni deli ediyor şu Mariam.
Bir double, bir triple, bir hack, bir ayım filan falan.
Götünden var ya bir şaplak atacağım götüne. Babanın düşmanlarına at sokayım.
Oğlum bir dakika. Ben şunu alacağım.
Öl lan öl.
Alamadım duran adamı. Aman lan. Ya duran adamı alamadım.
Lan benim de o.
Geldi beni aldı sonra ya.
Okuyacağım.
Hayvan gibi şey yapıyorlar ya.
Abi video bak. Cevap ver.
Evet video kardeş. Video yaz versene ya.
Şu an müsait değilim.
Şimdi video kapanır falan.
Ya ırzını var ya Ramazan ya. Ne ipne herifsin sen ya. Ooo reis. Ya Derusek. Kardeş şimdi var ya.
AWP ile mi denesem bu ya?
Sen bilin kardeş.
AWP ile de çok zor da bir deneyeyim bakayım. Gelin lan buraya at.
Oğlum ne zıpladın ya?
Vallahi kral kardeş. At gibi zıplıyorum maşallah.
Hayvan gibi şey yapıyorlar ya. Biri ağzı giri, biri burnuna giri.
La oğlum biraz adam bırakın totoşlar.
Adam panel attı bana ya.
Oo fena koydu ama.
Neyse. Kralız. Geleyim şöyle bir daha. Bir daha geleyim bir daha.
Gene tecavüze maruz bırakan.
Ulan su tutla trik attığımı düşünsene, baya güzel olur ya. Ana süre bitti. Gel la bura.
Za. Oh my god. Uf. Reis ne koydum o storma öyle ya.
Az vuramadık ya.
Pro'ya.
Neyse beyler, videoyu like atmayı unutmayınız. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like ve yorum atabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız olabilirsiniz. Buradaki öneri butonundan da bir önceki videoya gidebilirsiniz beyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Yeah. This the time I think I'll find a way. I told my mama I'll be on the way. Yeah, you probably.